Gözüne kestirmeli. Haliyle, tavrıyla, davranışıyla, temsiliyle. Acaba her gün bir tane adamın gönlüne girebilir miyim? Bir adamın gönlüne otağımı kurabilir miyim? Eğer böyle bir şeye muvaffak olursa o bunu dilesin. Muvaffak olduğu kadar muvaffak olacak. Fakat Allah Celle Celaluhu niyeti olduğundan dolayı her gün bir adamın gönlüne otağını kurmuş gibi Allah ona sevap ihsan edecektir. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Ne yapar biliyor musunuz? Her gün böyle bir adamı perspektif aldığı zaman. Efendim bir senede 365 tane, bazen de 66 tane adam kazanmış olur. Fiilen kazanmasa bile defteri hasenatına kazanmış gibi yazılır. Benim himmetim o kadarına yetmiyor, ne yapayım? Evet, indireyim, biraz aşağıya çekeyim ben bunu. Her hafta bir tane adam kazanma. Ne yapar senede? 52 tane insan yapar. Efendim, Allah onun sevabını verir. Bir de muvaffak olursa, niyet öyle olunca, o mevzuda azim onu öyle olunca, bir de ben bu insanları bir yönüyle gönüllerine taht kurmak istiyorum. Bu bir donanım ister, bir ufk ister. Onları hitap alma seviyesi ister. O seviyede onlara hitap ister. Dolayısıyla o mevzuda donanımda da kusur etmeyeceksin. Bakın iki yanlı bir yönüyle mükemmeliyete doğru, insanı kamil olmaya doğru bir yürüme var. 52. Diyelim ki olmadı. Yahu her ay bir tane adamın gönlüne otağımızı kuralım. Senede 12 tane olur. 12 insan kazanırsınız. 1000 tane insansanız kaça vardığını düşünün onun. 1 milyon insansanız bu meseleyi yapabilecek, düşünün nasıl birdenbire 12 milyon oluyor. Ayda bir tane. Daha aşağıya çekelim bunu. Yahu Allah aşkına senede bir tane yani.